Sağlanamazsa üçüncü turda seçilebilmek için üye tam sayısının salt çoğunluğu olan iki yüz yetmiş altı oy gerekli olacak. dört yüz elli milletvekili varken e, genel kurulda bu sayı iki yüz yirmi altı idi. beş yüz elliye çıkınca iki yüz yetmiş altıya yükseldi sayın seyirciler. Bu turda da sonuç alınamazsa en çok oy alan iki aday için dördüncü tur oylama yapılacak. Evet, şu anda da e, Tansu Çiller, Doğru Yol Partisi Genel Başkanı Tansu Çiller ve Anavatan Partisi Genel Başkanı Mesut Yılmaz ayrı kapılardan, karşılıklı kapılardan genel kurulu genel kurula geldiler. Evet, e, eğer demiştik ikinci turda da, e, üçüncü turda da sonuç alınamazsa, yani iki yüz yetmiş altı oy alamazsa başkan adayları bu kez e, dördüncü tur oylamaya geçilecek. Bu dördüncü tur oylamada da ilk e, üçüncü tur oylamada en fazla oyu alan iki aday arasında geçecek başkanlık yarışı. Bu turda en fazla oy alan aday Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçilecek. Evet, bu on gün sonra, yani ayın on sekizinde yapılacak işlem genel kurulda. Evet, and içme sırası Ankara milletvekillerine geldiğinde sayın seyirciler, şimdiye kadar olduğu gibi geleneğe uyularak e, Aziz Atatürk'ün ruhu için bir dakikalık saygı duruşunda bulunulacak. Şu anda oturumu yönetecek başkan genel kurul salonuna girdi. Süleyman Arif Emre, Refah Partisi İstanbul Milletvekili ve hemen ardında da e, Demokratik Sol Parti Tekirdağ Milletvekili Bayram Fırat Dayanıklı ile Demokratik Sol Parti Balıkesir Milletvekili Tamer Kamber yer alıyorlar. Kameralarımız başkanlık kürsüsünde.
Sayın milletvekilleri, iç tüzüğün üçüncü ve sekizinci maddeleri uyarınca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirminci yasama döneminin birinci yasama yılının birinci birleşimini açıyorum. Toplantı yeter sayımız vardır. Çalışmalara başlıyoruz. Sayın milletvekilleri, şu anda Sayın Cumhurbaşkanımız kendilerine ayrılan locadaki yerlerini almak suretiyle meclisimize onur vermişlerdir.
Sayın milletvekilleri, gündemimize göre and içme törenine başlamadan önce geçici başkanınız olarak yüce heyetinize dilek ve temennilerimi kısaca sunmak istiyorum. Yüce Meclis'in değerli üyelerini saygıyla selamlıyor, çalışmalarında başarılar diliyorum. Allah'a hamdolsun ki huzur ve güven içerisinde bir seçim yaşadık. Bu itibarla yeni bir döneme, yeni bir yılda, yeni bir meclis ve yepyeni umutlarla bir bayram sevinci içinde başlıyoruz. Bu huzur ve güven ortamının sağlanmasında seçim kurullarımızın ve diğer görevlilerimizin yaptığı hizmetlerin katkısı olduğu gibi ayrıca tarih boyunca sayısız devletler kurmuş ve yönetmiş olan aziz milletimizin tecrübe birikimi ile Seçimler esnasında göstermiş olduğu olgunluğun, barışçı ve ılımlı tavır ve yaklaşımların da büyük rolü olmuştur. Değerli üyelerimizin meclis çalışmalarına, milletimizin sahip olduğu bu hasletleri taşıyacağına, gerek koalisyonların kuruluşunda ve gerekse diğer meselelerin çözümünde bu toleransın ve ılımlı tavır ve yaklaşımların büyük faydası olacağına inanıyorum. Bilindiği gibi meclisimizin önünde aşılması imkansız gibi gözüken ekonomik, sosyal ve siyasal meseleler vardır. Buna rağmen milletiyle birleşmiş ve bütünleşmiş bir parlamento için bu güçlükleri aş-, bu güçlüklerin aşılması zor olmayacaktır. Kaldı ki siyasi tarihimizde buna benzer durumlarda bizlere ışık tutacak, ufkumuzu açacak parlak örnekler mevcuttur. Nitekim tarihimizin en buhranlı bir devresinde görev yapmış olan Birinci Büyük Millet Meclisimiz asla fütur getirmeden bir taraftan Cumhuriyetimizin temellerini atarken diğer taraftan Birinci, Birinci Dünya Savaşı galiplerinin ülkemize salıverdiği istilacılara karşı İstiklal Savaşımızı yürütüyordu. Şehitleri şehit, gazileri gazi yapan ruh ve iman etrafında milletiyle, ordusuyla, başta Mustafa Kemal Paşa olmak üzere değerli komutanlarıyla bütünleşmiş olan meclisimiz hem bir kurucu meclis olarak çalışıyor ve hem de Kurtuluş Savaşı'nın karargahı olarak başarı ile görev yapıyor, zaferler kazanıyor. Bütün engelleri aşarak bizleri bugüne getiren ekonomik, sosyal, siyasal şartları hazırlıyordu. Bu örneklerden ilham alarak yeni meclisimizin de gelişen ve değişen yurt ve dünya şartları içerisinde aşılmaz gibi gözüken bütün engelleri aşacağına, bütün problemleri çözeceğine inandığımı arz etmek isterim.
Kaldı ki bugün milletçe sahip olduğumuz maddi ve manevi potansiyel ve imkanlar eskisine nazaran çok daha müsait ve çok daha elverişlidir. Bu açılış vesilesiyle Birinci Büyük Millet Meclisimizden bugüne kadar gelmiş geçmiş bütün meclislerimizde bu millet ve memleket için hayırlı hizmetler yapmış olan bütün devlet adamlarımızı, bütün milletvekili ve senatörlerimizi meclisimiz adına saygıyla anmayı bir görev sayıyor ve vefat etmiş olanlara Allah'tan rahmet ve mağfiret diliyorum. Bu duygu, bu düşünce ve bu, bu dua ve temennilerle meclisimizi Allah'ın izniyle açıyor, çalışmalarımızın millet ve memleketimiz için, İslam dünyası ve bütün insanlık alemi için başarılı olmasını, huzur ve barış getirmesini ve millet ve devletimizin kıyamete kadar payidar olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. And içmeye geçici başkanınızın and içmesiyle başlanacak. Sonra sayın milletvekillerinin seçim çevreleri, soyadları ve adlarının alfabetik sıralaması dikkate alınarak devam edilecektir. Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma bütün Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim. Efendim, dinleyicilerle ilgili bir hususu usulüne göre hatırlatmak istiyorum. İç tüzüğümüze göre dinleyiciler sükunet içerisinde oturarak dinlemek zorundadırlar. Söz, alkış veya başka bir hareketle düşüncelerini bildiremezler. Bu yasağa uymayan dinleyiciler görevliler tarafından genel kurul salonundan dışarı çıkarılacaklardır. Sayın milletvekilleri, şimdi üyelerin seçim çevreleri, soyadları ve <clears throat> soyadları ve adlarının alfabetik sırasına göre and içmeye Adana ilinden başlıyoruz. Bilindiği gibi and içme, anayasamızın seksen birinci maddesindeki metnin iç tüzüğün üçüncü maddesine göre kürsüden okunması suretiyle yapılacaktır. Bu meyanda çalışmalarımızın daha kısa bir müddet içerisinde yürütülmesini sağlamak için bir ile sıra geldiği zaman o ilin sayın milletvekillerinin kürsüye yakın bir yere gelerek gidip gelmedeki zaman kaybını önlemeleri hususunda başkanlığımıza yardımcı olmalarını istirham ediyorum. Hatta bir ile sıra geldiği zaman o ilin sayın milletvekilleri kürsüye yaklaştıkları için ayakta kalmamaları bizim e, temennimiz olduğu için buradaki komisyon sıralarında oturarak sıralarını bekleyebilirler. Katip arkadaşlarımızdan şimdi Adana ilinden başlamak suretiyle e, And içmeye, and içme törenine başlatmalarını rica ediyorum. Ancak ikaz buyurdu arkadaşlarımız, gerçekten e, ağır hastalığı nedeniyle e, <clears throat> Malatya Milletvekili Oğuzhan Asiltürk Beyefendinin daha fazla beklememesi için e, önce and içmesine e, dair talebini kabul ediyorum. Buyursunlar Sayın Asiltürk.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakattan ayrılmayacağıma, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Şimdi Adana ilinden e, başlıyoruz. Ad okunmasını rica ederim.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, Toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerinden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Uğur Aksoy.
Ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Yılmaz Ateş. Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Nihan İlgün.